Altın demişken burada altınla alakalı çok da güzel bir rapor kaleme aldık. Raporun mimarlarından birisin sen de. Gerçekten ortaya güzel bir çalışma koyduğumuzu düşünüyorum. Altına yatırım yapan kitlenin neye yatırım yaptığını tam olarak anlamadığını düşünüyorum açıkçası ben. Orada biliyorsun Türkiye'de özellikle bu yatırımı sağlayanların birçoğu bunu risksiz olarak niteliyor ki birçok değişken var içerisinde.
Evet.
Bunun anlaşılması noktasında ciddi bir çalışma yaptık ve altının kronolojik olarak fiyat hareketlerini de inceledik. Ve orada bir kronoloji haritamız da var. Bu da oldukça bence anlamlı oldu.
Evet.
Hatta altın S1'in ne anlama geldiği, çeyrek altın fiyatlamasının nasıl ilerlediğini, fon bazında fiyatlamanın nasıl hesaplandığı, bunların tamamı raporun içerisinde var.
Fon bazında fiyatlamanın nasıl hesaplandığını.
Senden ricam bir miktar da bu altın raporundan söz eder misin? Katılımcılarımızın bilgilenmesi açısından çok da anlamlı olur diye düşünüyorum.
Aslında sen de güzel özetledin. Buradaki hedefimiz yatırımcıları daha çok bilgilendirmek. Kendi üstümüze düşen bir görev varsa bunu biz bu şekilde yerine getirmeye çalıştık. Başta altın S1 olmak üzere işte çeyrek altın, cumhuriyet altını neye göre hesaplanır, formülü nedir, bu bilgileri de içeren ama en önemlisi de altın fonlarının neye göre hesaplandığı çok güzel, detaylı bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum bu raporda. Bunların haricinde bir de Dünya Altın Konseyi'nin verilerini harmanladık ve en çok altın üreten ülkeler, en çok altın talep eden ülkeler, altının kullanıldığı yerler gibi başlıklara ayırdık. Bunların yanı sıra bir de altının ons fiyatı ile ters korelasyonlu ya da pozitif korelasyonlu olan bazı enstrümanları kaleme aldık. Herkesin okumasını tavsiye ediyoruz.